Şehit Tümgeneralimiz Aydoğan Aydın'ın 1992 yılında henüz bir üsteğmenken yazdığı Hankeye Ağıt isimli şiiri burada sizinle paylaşmak istiyorum. 90 kişiydik biz o gün. Aç, susuz, uykusuz. Nasır tutmuş ayaklarla yürüyorduk kaygısız. Sis, çamur, kanla, terle üzerindeydik bulutların. Ayrım Hanke yaylasında yeşerirken umutlarım. Soğuk namlular elimizde yürüyorduk dağlara. Şehitlerden selam geldi savaşan tüm sahalara. Uzaklarım yakınlaştı inancımla, davamla. Uyan Hanke, geliyorum heybetimle, havamla.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir.